Kullanmış olduğumuz sular sağlıklı mı değil mi? Yakın tarihte yapılan bir araştırmaya göre kullanmış olduğumuz pet şişe ve damacanalar otuz kırk kez kullanılması gerekiyorken dokuz yüz kez kullanıldığı ve içerisinde plastik kalıntılar olduğu tespit edilmiştir. Bu durum sağlık açısından çok ciddi bir problemdir. Bunun yanında evlerimizde kullanmış olduğumuz şebeke sularında içtiğimiz suyun borulardan geçmesi ve içerisine katılan klor ve kloramin maddesinin mide ve bağırsak hastalıklarının yanı sıra cilt ve deri hastalıklarına sebebiyet verdiği bilinmektedir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bir suyun sağlıklı olabilmesi için üç özelliği vardır. bir litre suda iki yüz dört yüz miligram arasında mineral bulunmalıdır. iki. Suyun pH değerinin on ve ona yakın olması gerekmektedir. üç. İçtiğimiz suyun alkali ve iyonize su olması gerekmektedir. Maalesef günümüz şartlarında bunlar sağlanamamaktadır. Bunun için size tavsiyem Alkamine canlandırma su setidir. Bu setimiz bir kere para verip ömür boyu kullanabileceğiniz bir settir. Kayın ağacından yapılan bu görmüş olduğunuz canlandırma tablası altında bulunan özel neodyum mıknatıslarla yirmi beş bin Gauss gücüyle suyu moleküllerine ayırarak parçalanmasını sağlıyor. Parçalarına ayrılan bu su ise hücrelerimize daha kolay ulaşıyor. Kullanacak olmuş olduğumuz su canlandırma tablamızın üzerinde beş dakika bekledikten sonra içerisinde seksen dört tane mineral bulunan Alkamine pH damlası damlatılarak suyun pH'ını on civarına yaklaştırıyor. Böylelikle içecek olduğumuz suyun şekli doğadaki kaynağından çıktığı ilk haline geliyor. Böylelikle kaliteli ve sağlıklı bir su içmiş oluyoruz. Bunun yanında yine canlandırma tablamız ile birlikte yemeklerimize koymuş olduğumuz sularda canlandırma tablamızın üzerine koyup yemeklerimizde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda sebze ve meyvelerimizi bir kap içerisine koyduktan sonra beş dakika canlandırma tablamız üzerinde tutarak yine üzerine su ekleyip üç damla Alkamine damlamızı damlattığımız zaman dalından kopmuş ilk haliyle taptaze yemiş oluyoruz. Unutmayın, hiçbir şey sağlığınızdan daha değerli değildir. Sağlıklı günler dilerim.